Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle çıtı pıtı çok güzel, siparişi yoğun olan bir modeli paylaşmak istedim sizinle. Çok basit, çok güzel. Ben böyle daha önceden yapılmış modelleri paylaşıyorum. Belki eleştirin, eleştirenleriniz olur. E, modası geçmeyen, siparişi çok olan oyalar yapıyorum ki sizlere de fikir olsun. Belki dışarıda çalışamayan arkadaşlar, evde bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar vardır diye. Böyle modası geçmeyen, siparişi çok olan modelleri öne çıkarmaya çalışıyorum. İnşallah güzel anlatım yapabilirim. Sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Şu şekilde örümceğimi yapıyorum. Şu, şu büyüklükte çekiyorum. Şöyle ipimi alıyorum. İçinden geçiyorum. Bu kadar. Bu büyüklükte örümceğim. Hemen yandaki tığ battıya sabitliyorum. Pardon. Bir zincir. Örümceğinizin boyutunu ayarlayabilmek için şöyle yapabilirsiniz. Şöyle parmağınızın şu kısmıyla. Hem boyut, boyutları aynı olmuş olur. Çok basit ama bir o kadar da güzel bir model. Söylediğim gibi siparişi yoğun olan bir model. Evet. Bu arada abone olup kanalıma beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Abone olmadan izleyenler varsa ücretsiz bir şekilde abone olup yorum ve beğeni yapıp bana destek olursanız çok sevinirim.
Evet, bu şekilde örümceklerimi yaptıktan sonra şu ön kısımdaki tek kanadını tutuyorum ve çekiyorum. Şimdi hemen pimpiriğimizi yapmaya başlayalım. İpimi tığıma sabitliyorum. Şu şekilde yazmamızın düz yanı burası. Yazmamın ters yönünü çeviriyorum. Şu ilk baştaki iki tane örümcek kanadını bırakıyorum. Hemen yanındaki, yani bir ve ikiyi bırakıyorum. üç ve dördüncüyü alıyorum. İki kanadını birden bu şekilde alıyorum. dört zincir, bir, iki, üç, dört. Aynı yere sabitliyorum. bir, iki, üç adet zincir. Bıraktığımı ilk baştaki bıraktığım iki örümcek kanadımı da alıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş adet, pardon dört adet zincir. Düz yönünü çeviriyorum yazmamın ve şu kısmı, şu kısmı İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bu kısmı batıyorum. Bir zincir, tığıma doluyorum. Şu ilk başta yaptığım dört zincirli yuvaya bir, iki, üç defa da çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir. Bu direğim, direğimin arasına şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde pimpirimin tepe kısmını yapmış oluyorum yani. Bir zincir doluyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört adet zincir. Bu şekilde bir zincir, bir, iki, üç defa da çıkart. bir, üç, dört adet zincir, pimpirimin tepe kısmı. Bir zincir dola, üç de çıkart. bir, iki, üç, dört. Bir zincir dola, bir, iki, üç, iki, üç, dört adet zincir. bir, iki, üç, iki, üç, dört. Evet, şimdi buradan iki tane örümceğimiz daha alıyoruz. İki örümceği kanat alıyoruz yani iki adet. Bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir.
Ben şu ipimi şöyle arka kısma sabitliyorum ki hem daha sıklaştırmış oluyorum, hem de yaktıktan sonraki o görüntü arka tarafta kalmış oluyor. Örümceğim yeter mi? Evet. Bir örümcek daha yapıp bir tane daha pimpirik göstermek istiyorum. Yeşil rengimle devam ediyorum. Şu şekilde yazmamın ters tarafını döndürdüm. İlk baştaki iki tane örümcek kanadımı bıraktım. Hemen yanındaki ikisini alıyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yere ilk dört zincirimi sabitledim. Bu şu orta kısımdaki yuva oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört adet, üç adet zincir. Evet, iki koyduğum iki kanat örümceğimi de alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir. Bu da evet, şuraya pimpiriğimizin ilk başlangıç oluyor, şu tepe kısmının şu oluyor. Bir zincir dola, bir, iki, üç, dört. Burayı biraz hızlı geçiyorum.
yedi adet yapıyoruz bu arada pimpiriğimizi. Evet, bakın şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet oldu. İki tane daha örümcek kanadı çekiyorum. Şöyle sabitliyorum. Bir zincir. Şöyle arka kısmı sabitleyip tekrar bir zincir daha çekiyorum ki evet, sıkılaştırmış oluyorum burayı. Şu iplerimizi temizleyelim beraber. Evet, ben oyamı ütüleyip size bir de ütülenmiş halini göstermek istiyorum. Ütüleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi ütüledim. Bakın çok güzel bir model. Çok gösterişli, çok güzel bir model oluyor gerçekten. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.